Kişisel Verileri Koruma Kurulu tarafından konuya açıklık getirilebilmesi ve veri sorumlularının alabileceği teknik ve idari tedbirlerin neler olabileceğine yönelik örnek teşkil etmesi adına bir rehber yayınlandı. Bu rehberde alınacak tedbirler iki başlık altında sıralanmıştır. Bunlardan bir tanesi idari tedbirler, diğeri de teknik tedbirler. Yani güvenlik, salt tek başına teknik tedbirlerle alınabilecek bir unsur değil. Bunun yanında da idari bir takım önlemlerin de alınması gerekiyor. Bu, özellikle çalışanların eğitilmesi, herhangi bir veri ihlaline sebebiyet verilmemesi açısından, sözleşmeler, seçilecek hizmet sağlayıcısının nasıl olması gerektiği, politika ve prosedürlerin neler olması gerektiği ile ilgili işte 6 tane idari tedbir ve 5 tane de teknik tedbir olmak üzere 11 başlık altında sahaya örnek teşkil edebilmesi için veri sorumlularının KVKK kapsamında alması gereken teknik ve idari tedbirlere yönelik bir takım bilgilere bu rehberde yer verilmiştir. Peki bulut hizmet sağlayıcısında öncelikle bulut hizmet sağlayıcısının seçimi son derece önemli. Alınacak hizmetin ne olduğu, bilgi güvenliği gereksinimlerinin neler olduğu, ulusal ve uluslararası mevzuat göz önünde bulundurularak bir bulut hizmet sağlayıcısının seçimi bunun ilk aşamada son derece önem arz etmektedir. Yani bu noktada bulut hizmet sağlayıcısının yeterli uygun güvenlik önlemleri alıp almadığını belirlememiz gerekiyor. Yani seçim yaparken evet bir tane örnek verecek olursak muhasebe yazılımını kullanacağız. Bu muhasebe yazılımı bulut hizmet sağlayıcısı bulut ortamından elde edeceğiz, kullanacağız. Peki bu bulut hizmet sağlayıcısı yeteri standartlara sahip mi? İşte demin Mehmet Ali Bey de çok güzel bir sunum gerçekleştirdi. İşte Türkiye'de 5 milyona yakın bir veri sorumlusu olduğundan bahsetti. Sadece 1000'in altında ISO 27001 sertifikasına sahip işletmenin olduğuna vurgu yaptı. Bu noktada seçeceğimiz veri işleyeninin gerekli sertifikalara sahip olup olmadığı, sunmuş olduğu hizmet kapsamında Düzenli olarak sızma testlerinin yapıp yapmadığı, bu noktada yazılım hizmeti alınıyorsa yazılım güvenlik testlerinin yapılıp yapılmadığı, personeline gerekli eğitimleri verip vermediği noktada, yani kurumsal bir yapıya sahip olup olmadığını sorgulanması ve seçimde bunların dikkat edilmesi önem arz etmektedir. Diğer bir unsur, hizmeti alacağız. Bu hizmet nerede? Lokasyonu nerede? Hangi ülkede? Türkiye'de mi? Yurt dışında mı? Bu neden önem arz ediyor? Hizmet bakımından işlenen kişisel veriler dikkate alındığında işte bizim kanun 9. maddesinde verilerin yurt dışına aktarılması ile ilgili bir takım şartlar var. Bu şartları ben sağlayabilecek miyim? Yurt dışından bir bulut hizmet sağlayıcısından bu hizmeti aldığım takdirde ben bu şartları sağlayabilecek miyim? Bunun değerlendirilmesi son derece önemli. Kamu kurum ve kuruluşları ile ilgili biliyorsunuz 2019'u 12 sayılı bir Cumhurbaşkanlığı genelgesi yayınlandı. 2020 idi yanlış hatırlamıyorsam, pardon. Buna göre hiçbir kamu kurumu yurt dışında bulunan bulut hizmet sağlayıcılarından aslında kendi verilerini o tarafa aktarmaması gerekiyor. Bunların son derece dikkat edilmesi ve göz önünde bulundurulması gerekiyor. Ulusal bir takım mevzuatlara da tabii ki dikkat edilmesi lazım. Yani bu Cumhurbaşkanlığı Genelgesi ve 6698'in haricinde diğer yayınlanmış olan ulusal mevzuata da dikkat edilmesi lazım. Bu noktada BDDK'nın bir yönetmeliği, işte SPK'nın da bir tebliği var. Bunlar sektörel bazda yayınlanmış olup o sektörlerin o mevzuata uyum sağlaması gerekiyor. Mehmet Ali Bey de bir önceki sunumdan bahsetti. BTK'nın telekomünikasyon şirketlerine yönelik bir mevzuatından bahsetti. Ulusal mevzuatlar da göz önünde bulundurulmasına fayda var. Yurt dışı uluslararası mevzuat, verilerin barındırıldığı ülkenin mevzuatı son derece önemli. Yani bu noktada 2018 yılında Amerika Birleşik Devletleri'nde Trump'ın imzaladığı işte The Cloud Act bu noktada son derece tartışmalara sebebiyet vermişti. Verilerin, yani mahremiyet açısından birçok tartışmaya sebep vermişti. Verilerin barındırıldığı ülkedeki mevzuata da dikkat edilmesi gerekir veri işleyen belirlenirken ve seçilirken.